Ubeydi Gazi İlkokulu Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Etkinlik videolarımızdan ikincisine başlayabiliriz siz de eğer hazırsanız. İlk boşluk doldurma maddemize bakalım. Besinlerin tüketilmeden çöpe atılmasına ne diyorduk? Besin israfı ismini veriyoruz ve oldukça bir yanlış bir davranış olduğunu da aklımızdan çıkartmıyoruz çocuklar. Çünkü dünyada bildiğiniz gibi özellikle Afrika kıtasında pek çok aç insan varken, karnı doymayan insan varken bizim bu besinleri israf etmemiz çok yanlış bir davranış. Ne zaman bir besin israf edecek olursak aklımıza oradaki insanların gelmesi gerekiyor. Eğer tüketilmesi gerekenden fazla nokta nokta tüketirsek şişmanlamamıza neden olur. Buraya da ne diyeceğiz çocuklar? Karbonhidrat diyeceğiz. Çünkü karbonhidratlar olduğu gibi enerjiye çevrilen besinler, özellikle işte aklımıza gelebilecek ilk karbonhidrat kaynakları ekmek ve şeker. Bunları tükettiğimiz zaman, ekmek ve şekeri fazla tükettiğimiz zaman vücudumuz başka herhangi bir şey tüketmeyeceği için geri kalan işte besinler vücudumuza depolanmaya başlar. İhtiyacımızdan fazla, yani ihtiyaç duyduğumuz enerjiden fazla karbonhidratı vücuda aldığımızda fazla enerji, daha yani besin enerjiye çevrilmeden vücudumuza depo edilecektir ve depo ederken de vücudumuz bunları yağ olarak depolayacaktır çocuklar. Zaten şişmanlamak demek vücuttaki yağ katmanlarının, yağ tabakasının çoğalması demek oluyor. Üçüncü maddemize bakalım. Dengesiz ve aşırı beslenme sonucu hareketsiz yaşam ile birlikte çok kilo alınması sonucu oluşan hastalığa ne diyorduk? Artık bunları öğrenmemiz lazım. Obezite diyorduk. Özellikle kapalı paketlenmiş ürünlerin daha uzun zaman bozulmadan kalmaları için içlerine, hatırlayalım çocuklar, konu anlatırken söylemiştim. Ne maddesi ekliyoruz? Katkı ekleniyor. Katkı maddesi ekleniyor. Katkı maddeleri de uzun süre rafta kalmasını sağlayan katkı maddelerine ne diyorduk? Katkı maddelerinin ne türüydü? Hemen siz cevaplayın ben bu soruyu sorduktan sonra. Koruyucu katkı maddesi diyorduk değil mi? Bunun dışında kozmetik katkı maddeleri de vardı. İşte rengini veya tadını değiştiren. Bunları da tekrar etmiş olalım. Özellikle kışın tüketmek için bazı sebzelerin cam şişelerin içine konularak yapılan besinlere konserve ismini veriyoruz. Özellikle eskiden, artık günümüzde yapan o kadar yok maalesef. Ancak eskiden büyüklerimiz bunları yapıyor ve saklıyordu. Çünkü Örneğin artık kışın da domates var. Fakat kıştaki domatesle yazdaki domates aynı besin değerlerine, aynı besleyiciliğe ve sağlığa sahip değil çocuklar. Yazın çıkan domates mevsiminde çıkan domatestir ve daha doğaldır. Bu yüzden onları konserve yaparak kışın tüketmek, domates almak yerine kışın bu konserveleri tüketmek çok daha sağlıklı bir yöntemdir. Besinler tuzlanarak, konserve yapılarak ve dondurularak saklandığı gibi nokta nokta da saklanılabilir. Evet, buraya ne diyoruz çocuklar? Kurutularak diyoruz. Özellikle eskiden pek çok besin türü kurutularak saklanırmış. Günümüzde de hala işte patlıcan kurutması, yine domates kurutması, dolma biber kurutması gibi bazı bitkilerin, sebzelerin kurutularak tüketildiğini biliyorsunuz. Her gün aynı besinleri tüketmek yerine tüm besinlerden nokta nokta kadar yemeliyiz. Ne kadar yemeliyiz çocuklar? Ne demeliyiz buraya? Gerektiği kadar yemeliyiz, değil mi? Gereğinden fazla yememeliyiz. Teknolojik gelişmeler sonucunda besin ve gıdalarda ne artmıştır çocuklar? Çeşitlilik artmıştır diyoruz. Şimdi bunun bazı sebepleri var. Birincisi, artık ulaşım daha kolay olduğu için o bölgede yetişmeyen meyveler, sebzeler işte veya daha farklı bakliyatlar da farklı yerlerden getirilebiliyor. Birinci sebep bu. İkincisi de endüstri alanında besin ve gıdalar işte konserve gibi veya paketlenmiş ürün olarak da farklı farklı insanların damak tadına hitap edecek değişik lezzetler satışa sunuluyor kar amaçlı olarak ve bunlar da besin çeşitliliğini, gıda çeşitliliğini arttıran gelişmeler oluyor çocuklar. Tükettiğimiz besin ve gıdaların doğal olmaları kadar nokta nokta olmaları da önemlidir. Buraya da ne diyoruz? Taze olmaları diyoruz. Tabii ki besin ve gıdaların doğal olması kadar taze olması da önem taşıyor. Turfanda meyve ve sebze yerine mevsiminde meyve ve sebzeleri tercih etmeliyiz diyerek son boşluğumuzu da dolduruyoruz çocuklar ve diğer etkinliğimize geçebiliriz. Evet, şimdi de ikinci etkinliğimizdeki boşluk doldurmaya geçelim çocuklar. Alkol tüketimi hem tüketen insana hem de çevresine zarar verebilir. Çünkü çocuklar bilincini kaybeden bir insan, bildiğiniz gibi alkol bilinç kaybına da sebep olabiliyor. Çevresindeki insanlara da zarar verebiliyor. Alkol vücudumuzda kalıcı hasarlar bırakabilir. Alkol tüketimi kişinin nokta nokta kaybetmesine neden olabilir. Az önce söylemiştik çocuklar, bilincini kaybetmesine neden olabilir. Alkollü araç kullanmak çok tehlikelidir. Pek çok kaza bu sebepten olur zaten. Alkol karaciğeri olumsuz etkiler ve siroz hastalığına sebep olabilir. Alkolden birçok organımız olumsuz etkilenir ama en çok hangi organdı? Hatırlayalım. Sigara deyince aklımıza akciğer, alkol deyince aklımıza karaciğer gelecekti çocuklar. Alkolün zararları konusunda bizleri bilinçlendiren kurumun adı Yeşilay'dır. Tabii ki Yeşilay sadece alkol değil, sigara ve uyuşturucu gibi kötü maddeler konusunda bizi bilinçlendiren bir kurumdur ve son etkinliğimize geçiyoruz. Son etkinliğimizde sigarada yaklaşık ne kadar kaç adet zehirli madde vardır? 4000 adet zehirli madde var çocuklar. Belki karşınıza çıkabilir testlerde. Sigara bağımlılığı sadece fizyolojik sebeplere bağlı değil, aynı zamanda nokta nokta sebeplere bağlı bir durumdur. Bu aynı zamanda psikolojik bağımlılığa da sebep olan bir illettir çocuklar maalesef. Zaten insanlar sigarayı bırakamama sebebi daha çok psikolojik bağımlılıktır. Sigara kullanmadığı halde sigara dumanına maruz kalan kişilere pasif içici denir çocuklar. Yani etrafınızda siz sigara içmiyorsanız bile sigara içen biri varsa onun dumanından siz de zarar görürsünüz. Sigara solunum yollarını tahrip ederek akciğer kanseri ve bronşite sebep olabilir. Akciğer kanseri ve bronşit. Sigara ne riskini arttırır dediğinde de bakıyoruz çocuklar. Astım riskini arttırır, akciğer kanseri riskini arttırır, bronşit riskini arttırır. Yani burada 3 tane hastalık ismi vermiş. Ancak buraya ya bu 3 hastalığı herhangi bir yere yerleştirebilirsiniz. Ama şu anda ben baktığım zaman şuraya, çok pardon, üst tarafta buraya astımı, burada da iki kelimelik boşluk kaldığı için buraya da akciğer kanserini yazıyorum. Sigara içildiğinde vücudumuzdaki dokulara nokta nokta ulaşması zorlaşır. Buraya da çocuklar ne diyeceğiz? Baktığımız zaman oksijen yazmamız gerekiyor.
Çünkü oksijenin vücudumuzda dolaşması için kan aracılığıyla dolaşıyor. Sigara içildiğinde kan akışı hızımız düşüyor çocuklar. Sigara ve alkolün zararlarını toplumumuza anlatmak ile görevli kuruluş az önce söylemiştim. Yeşilay çocuklar. Hemen buraya da Yeşilay yazıyorum. Nokta nokta dünyadaki en yaygın halde olan zararlı alışkanlıkların başında gelir. Buna da çocuklar şıklarımıza, yukarıdaki şıklara baktığımız zaman sigara kelimesini yazmamız gerektiğini görüyorum. Sigarayı bağımlı hale getiren madde çocuklar nikotindir diyoruz ve ikinci etkinlik videomuzu da sonlandırıyoruz. Son videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.